Bana abone ol. Abone olun lan!
Ben bir Defne'ye de haber vereyim. Boş olursa falan gelir. Sıkılmasın.
Ha, o da şehirde bir yerlere olacağım falan diyordu değil mi?
Bir bakayım hatta neredeymiş.
Aa, hoş geldin aşkım, ne haber?
Bu mu sevgilin? Hadi. Beyefendi şikayetçi misiniz arkadaştan?
Evet.
Bir özel olarak konuşmak istiyorum.
Aşkım.
Sikerim lan aşkını dur.
Evet. Bak
Özel değil de bir ma- maskenizi bir çıkartın beyefendi ilk önce. O da biz
Burak abi derken gerçekmiş galiba.
Da Raul Jimenez ne yapıyor? Evet. Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik.
Biz bugün acı haber aldık, içmemiz lazım. Atlatmak için bunu.
Aynen öyle.
Geldim de beraber içeri atlatırız abi.
Efendim?
Sen de mi aldın?
Ee, bana da geldi haber. Ben ee, geliyorum.
Adam ağlamış. Kılıçdaroğlu aday oldu diye gördün mü?
<laughs>
Bilmem, olabilir. Biraz daha yaparım ama ya. A- lan! Bir anda arabanın altına girdim kafalama. Bayağı bildiğin Jack Steller moment oldu amına koyayım. Slash me baygındır.
Geçmiş olsun. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ah.
Senin menfaatlerin için Tancım.
Şu, şu arkamdaki ne?
Hangisi?
Sadece yola ve önündekine odaklan.
Ya. Her dönüşü aldım da bunu. Sadece drift anının klibini alın.
Tabii efendim.
Çok kötü atıyor ya.
E, testin bir kısmı da buydu zaten.
Anlatmadım ama. Anlatmadım.
E, tamamdır.
Test mi?
Ne testi? E, Tüneli...
Bilmem.
E, e,
Hayat olmasın Sads.
Hayatı biraz fazla kötü zaten. Edgy fanboy vibe. Hay sikeyim ya. Ya yeter artık kafa. Amına kodumuna.
Tamam yüz on beşe bitsin ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
İniş yapıyor.
Aynı yerden mi?
Düştü, düştü.
Evet gördüm gördüm.
Aa ben...
<laughs> Lan dursana artık.
Şu mu? İşte bu ya. Aç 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 aç.
Açayım mı?
Aç. Müthiş bir şey bu ya.